Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün arkadaşlar ne yapsam ne yapsam ne pişirsem deyin. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kuru patlıcan yemeği yapacağım. Kendi kuruttuğum ellerimle böylece burada böylece biraz domates kurularım var. Domates kakı diyoruz arkadaşlar. Böylece domates kurusu var. Hemen. Arkadaşlar böyle dildim de böyle dildim. Bu şekil. Su kaynayaştan hemen kuru patlıcanlarımı sarımsaklı bulgurlu biraz zorlandı. Hemen bunlarımı böylece kettle'a suyumu koydum. Arkadaşlar soğanla kavurdum da çok güzel, harika oluyor. Bilmiyorum kavursam mı yemeğini yapayım diye düşünüyorum ama böylece arkadaşlar ipe ince ince böyle dizdim. Daha tez, böyle daha tez kuruyor. Et gibi oluyor böyle kuruttuğun zaman, aynı bildiğiniz böyle. Arada arkadaşlar kuru yemek var. Yememiz lazım. Çünkü en faydalısı kuru. Bir de patlıcanın kilosu arkadaşlar olmuş 10 lira, 15 lira yeşil biberinle. Nasıl alıp da nasıl yiyeceğim? Zamanında bazen dolaba koymadım. Dolaba da koyuyordum ama dolapta pek bilmiyorum. Patlıcanı genellikle eşimle Gülcan yemeği değil onun için, ama bugün kuru yiyecekler mecbur. Kuruyu seviyor Gülcan ama tazesini eşimin kuruyla pek arası var mı? Yok ama yiyecek. En güzeli güneşte kuruyan, bakmayın. Arkadaşlar bunları böyle böyle şimdi böylece parçaladım. Arkadaşlar soğanla kavurdum bunu da güzel böyle, dediğim gibi aynı böyle mantar et kavurmuş gibi çok güzel oluyor. Arkadaşlar şuncağızı da yapayım. Haşlayayım bakayım, çok olursa ona göre, olursa ona göre kavurmalık alırım.
Böyle böyle gördüğünüz gibi kuruttum. Doğrayıp da kuruttum da oluyordu arkadaşlar. Doğrayıp kuruttu zaman balkona, bunu yine en azından balkona takıyorum. Balkon pimapenle değil, açık. Onun için ben de böyle dilip de kuruttum bunu. Kuruyu ben seviyorum. Kuru çok güzel oluyor. Kurunun biber dolması falan da kabak da kurutuyorlar arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki. Hemen patlıcanlarımı böyle böyle parçaladım. Ocağımın altını açıyorum. Haşlayacağım arkadaşlar. Yıkayayım bir. Yine haşladım, yıkayacağım ama kettle'a suyumu koydum. Yıkadım yine arkadaşlar. Bu haşlandı mı kapkara böyle suyu çıkacak. Hemen. Yine de gördüğünüz gibi kara suyunu hemen göstereceğim. Haşladım da böyle kara suyu çıkacak. Arkadaşlar hiçbir tane. Bazısı bunu böyle kuruttuğu zaman böyle ama bilmiyorum, inşallah benim hiç daha başıma gelmedi. Domatesleri de burada biraz yıkadım, ıslansın. Bir karıştıracağım. Arkadaşlar şimdi bunu haşlayacağım. Haşladıktan sonra pişirirken görüşeceğiz. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Bir 5-10 dakika haşlansın. Ben bu arada soğanlarımı neye soyayım. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi şu an patlıcanlarım haşlandı. Sarımsaklarımı dövdüm. Sarımsaklı, üstüne sarımsaklı yapıyorum. Üstüne sarımsak dökmeye. Sarımsaklı yoğurt bu da arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle şuraya hemen koyun.
İlistrimi, patlıcanları hemen arkadaşlar hemen şunu da göstereceğim. Bu da böylece kendim kuruttuğum kabak, aynı mantar kurusu gibi oluyor. Böyle çok güzel oluyor. Bunu şimdi kavuracağım. Kendime onu güzelce kızartacağım. Yiyeceğim. Mantar kurusundan güzel. Şimdi patlıcanlarımın suyu böylece simsiyah gördüğünüz gibi hemen göstereceğim. Ha. Böylece kapkara suyunu gördünüz mü? Hemen patlıcanlarımı süzüyorum. Patlıcanlarımı yıkadım. Ocağa tenceremi tekrar koydum. Şimdi şu kapağımı da bir yıkayayım arkadaşlar. Hemen soğanımı tencereme hemen doğrayıyorum. Patlıcanım güzelce haşlanmış. Şimdi soğanlarımı tencereme bir tane bir soğan daha. Patlıcan soğanı sever. Sonunda bir diş sarımsaklı koydum ama bir diş de sarımsak doğrayacağım içine. Yağını. Soğanımı doğradım arkadaşlar. Patlıcanımı da yıkadım. Yağını da koydum. Şimdi hemen göstereceğim. Kuru domateslerimi de böylece biraz ıslattım. İçine katacağım. Ayrı bir tat veriyor. Fazla kalmamış mı bilmiyorum. Sade bu kalmış. İçine koyacağım arkadaşlar. Güzelce domateslerimi böylece doğruyorum. Biraz da konserve melemenden koyacağım. Arkadaşlar yazın iyi ki de yapmışım diyorum. Çünkü ne domatesin yanına varılıyor, ne biberin yanına varılıyor. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Bir biberin düşün ya, 15 lira 16 lira olur mu? 15 lira 16 lira kilosu yeşil biberin ya.
Aslında her şeyi böyle kendin burada hemen doğradığım hala yıkadıkça böyle siyah suyu çıkıyor. Tohumu da çıktı. Patlıcanlarımı yıkadım. Şimdi biraz da melemen atacağım içine. Dediğim gibi bazen kapaktan eşkiyebiliyor. Onun için kokuluyorum arkadaşlar. Burada bir tane de olmazsa olmaz et bilyonum var. Soğanlarımı hemen yaparken göstereceğim. Burada da bunun kabak da haşlanmış arkadaşlar. Hemen yıkadığım bulgurum var. Biber salçası acı olduğu için biraz biber salçasından koydum. Böylece öcünün arkadaşlar. Biraz da domates yurdum mu, burdum mu? Burcuymuş, burcu salça koydum. Bunu böyle güzelce altını hemen açıyorum. Salçamı böylece soteliyorum. Sotelensin. Bilmiyorum görebiliyor musunuz görüküyor tarifi. Arkadaşlar salçayı koydum. Biber salçasını, domates salçasını. Bu da domates kurusu. Bunu koydum. Domates kurusunu. Biraz da melemenden koydum.
Arkadaşlar böyle görüküyor mu görükmüyor mu bilmiyorum. Hemen gösteriyorum böylece. Şimdi şu an baldırcanları aslında ağzını alsam da sabah kavursam diye düşündüm ama biraz da olmasa sabah soğanla kavurabilirim. Şimdi bulgurlarına diyorum, bulgurunu attım. Tuzunu biliyorum var, az koyun. Çok az da karabiber. Patlıcana güzel olur. Böylece sotelenecek. Zaten sotelendi, haşlanmış. Hemen yakından göstereceğim sizlere. Yakından görebildiniz mi bilmiyorum. Hemen patlıcanlarımı böylece üstüne şimdi sıcak suyunu kaynar suyunu arkadaşlar gördüğünüz gibi kaynar suyunu hemen böylece koydum. O görüntüsü harika oldu. Böylece domatesinin ne çok güzel oldu. Arkadaşlar hoşça kalın diyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Hatice'nin dünyasına teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için, güzel yorumlarınız için hoşça kalın diyorum. Beyin fırtınasına da uğrarsanız, Hatice'nin dünyasına da, bir de Hatice'nin şaka dünyası var arkadaşlar. Ona da abone olursanız beni çok çok memnun edersiniz. Bugünlük videom bu kadar diyorum. Hepinizi bu arada çok seviyorum arkadaşlar.